Sorunu var. E, bu sorunlarla ilgili vatandaş da bir çözüm bekliyor açıkçası önümüzdeki süreçte.
Toplumsal sorunlara baktığımız zaman dediğiniz gibi E Y T meselesi gündeme geldi. Hükümetin bu konudaki açıklamaları oldu. Fakat e, nafaka meselesi, esnafın e, çek ve hapis mağduriyeti, e, çekteki e, hapis mağduriyetinin kalkması noktasında esnafın böyle bir beklentisi olduğunu görüyoruz kamuoyunda. E, hal yasasının geciktiğini görüyoruz. Hal yasasının bir an evvel çıkmasıyla birlikte gıda enflasyonuyla oradaki bir açığın kapanması noktasında beklentileri var. E, süresiz nafakanın ciddi bir şekilde beklenti içerisinde olduğunu görüyoruz. Halkın sesini duymak, halkın sesiyle hareket etmek, halkın tabandan gelen isteklerini ve arzularını kamuoyuna yansıtıp bunları değerlendirmek hükümetin görevi tabii ki. Bizlerin sadece gözlemi ortada. Ama bunları görmek, bunları iletmek ve bu noktada geçerli bir sonuca ulaştırabilmek hükümetimizin de, devletimizin de, halkımızın da bekanı huzurlu şekilde oluşmasına sebep olacak inşallah.
Hı hı. Peki, şunu da son olarak söyleyeyim. iki bin yirmi üç seçimlerine çok az bir süre kala e, buradaki e, Türkiye'deki son tabloyla ilgili görüşleriniz neler? Gerek ekonomik, gerek güvenlik, gerek siyaset.
Şimdi zor bir süreçten geçiyoruz. iki bin yirmi üçe geldiğimiz noktada e, tabii ki gene söyleyeceğim, Gezi olaylarından bugüne kadar gelen bir süreçte bir mücadele var ortada. E, ve Biden hükümetinin gelmesi noktasında Biden hükümetinin açıklamaları var. Kendisinin birebir açıklamaları var. E, şu anki devlette Türkiye'deki istikrarın bozulmasına yönelik, istikrarın on beş Temmuz darbe gecesi de bunun içinde tabii ki bir, en büyük faktörlerden bir tanesi FETÖ ile olan mücadele ve FETÖ'nün yüzde çıkmış olması.
Aslında on beş Temmuz'dan başlayan bir süreç.
O ayrı bir şey ama e, topladığımız zaman, ortaya koyduğumuz zaman ve pandemi sürecinin devreye girmiş olması ve pandemide iki yıldan beri ekonominin durağan şekilde, dünyanın ekonomisinin durağan şekilde dönmüş olması, bol paranın geri çekilmiş olması, e, bu noktada e, Türkiye'ye yansımaları oluştu. Edibimizde Ukrayna Savaşı, enerji arzı ortaya çıktı. E, petrol fiyatları yerinde durmadı biliyorsunuz, yüz kırk yüz elli dolarlara çıktı varil fiyatı. E, buradaki e, yansımalar bize de yansıdı. E, hükümet bunu tolere etmeye çalışıyor, mücadele etmeye çalışıyor. Bu noktada Altılı Masa'nın çıkarmış olduğu kendine has bir şeyi yok. Ben e, şunu da söylemek ibraz